Ha, sonunda. Günaydın. Biraz daha geç kalsaydım uçağı kaçıracaktık. Ayrıca günaydın demiştim. Bir şey söyleyeceğim. Ya hala kızgın mısın bana? Bak sana durumu anlattım, özür de diledim. Annen de çok üzgün. Ya bütün yol böyle mi gideceğiz? Ve Efsun bir şey desene. Bak annenle işbirliği falan yapmadım. Sadece yardım etmek istedim. O da aranızı düzeltmek istiyor.
Yani şu yöresel şeyleri sonra alsan olmuyor muydu? Sırf bana işkence olsun diye yapıyorsun değil mi? Biliyorum. Nerede bunlar ya? Bizi bu kadar yürüttüler. Nerede bunlar?
<laughs> Buradalar.
O ne ya? Demir Armağan mı? Efsun Demirhan. Gerçekten.
Gel gel. Karıştırmış olabilirler, insanlık hali.
Demir Bey hoş geldiniz.
Emir Demirhan. Yanlış olmuş galiba.
Siz de hoş geldiniz Efsun Demirhan Hanım.
Yok. Efsun Armağan. Armağan.
Anlamıyorum ki.
Tam tersi.
Adlar değişecek.
Heh.
Adlar.
He, Armağan. Heh, baş tacısın bacım. Da, hemen, dur, hemen.
Şunları bagaja koyalım mı?
Buyurun.
Sıcak. Buyurun.
Ha, buyur buyur geç.
Yo yo buyurun.
Yo buyurun lütfen.
Ya lütfen.
Ben bu tarafa oturacağım, sen o tarafa otur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Buyurun.
Baş tacısın.
Neyse ki sizden ek bagaj ücreti istemediler Efsun Hanım.
Niyeymiş o?
Duygu durumunuzu ta İstanbul'dan buraya taşıma azminize hayran oldum da.
Ben de sizin sır saklamak için gösterdiğiniz, harcadığınız enerjiye hayran oldum. Demirhan Bey.
Ya niye anlamıyorsun? Annen çok rica etti diyorum sana. Hem hastanın kendi rızası olmadan bilgi vermek doğru değil. Etik değil. Değil, sen bunu biliyorsun.
Bak hele Emirhan Bey. Adana'mızın nüfusu 1.670.000. Ki bunun iki tanesi benden Rıza oluyoruz. Kozanlıyık biz. Kozan'da doğduk büyüdük. Havalar falan hep bir başka oraların.
Etik. Ben senden bilgi falan istemedim ki. Sen kendin bile isteye bir yalana ortak oldun Emir. O yüzden sus. Ben seni daha fazla dinlemek istemiyorum ya, sus.
Ya niye anlamıyorsun beni ya? Niye anlamıyorsun? Ya ne oluyor yani? Şimdi kulaklığı takınca çözülüyor mu her şey? Çocuk musun sen ya?
Bak hele Emirhan Bey. Belki biliyorsunuz buranın var ya şırdanı çok meşhur. Yekme ha?
Sağ ol kardeş, sağ ol. Biz tokuz, biraz da yorgunuz. Ne kadar yolumuz kaldı?
Yani 2 saat falan. Şehrin öbürsü tarafında.
Ha bir de uyuyorsun yani. Bu halde beni bırakıp uyuyorsun yani. Uyumadığını biliyorum. Beni duyduğunu da biliyorum.
Bak hele Emirhan Bey. Biliyorum aç değilim diyorsun ama bari en azından bir kebap yiyek ya. Ha?
Sağ ol, sağ ol. Çok tokuz biz. Teşekkürler.
Belki bacı acıkmıştır. Abla
Kardeş tokuz biz. Sağ ol sen.
kebap yiyek mi güzel böyle ha? Pişmişinden.
Kardeşim tokuz diyorum, anlamıyor musun ya?
Hadi.
Efsun. Efsun.
Geldik mi?
Geldik.
Vay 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 vay. Adana'nın dağ başındaki malikaneleri de meşhur galiba.
Vallahi öyle. Şimdi buranın yapılışının hikayesi
Hikayesini hiç merak etmiyoruz Salih. Geçmiş geçmişte kaldı değil mi? Biz şimdi anda kalalım. Şu işimize bakalım. İşimizi halledelim değil mi?
olur Emirhan Bey.
Emir Demirhan.
Heh, Emir Bey. Ama gel de şu kapıyı anlatmak isterim. Bak bu kapıyı 1900...
Bizim çiftlikte de buna benzeyen bir kapı var. Ben biliyorum bu. Babam anlatmıştı bana.
Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz doktor hanım. Ben Bahattin Gürbüz. Gerçi pek gürbüz bir halim yok. Benim boy 1.71. Sen benden daha gürbüzsün doktor bey. <laughs> Biz Kozan'da çok iyi bilinirik. Herkes bizi tanır. Nasıl geçti yolculuk? İyi geçti mi? Ha?
İyi.
Siz şimdi susamışsınızdır da ben size böyle bir ne vereyim? Su, ayran, çay, şalgam. Bak şalgam çok iyidir burada.
Sağ olun, sağ olun. Biz oğlunuzu görelim.
İyi, iyi madem. Sizi o zaman bizim çocuklar getirsinler. Ben de birazdan geliyorum.
Efsun, bu adamlar hiç gözüm tutmadı.
Senin estetik anlayışına uygun değiller ya, o yüzdendir. Gayet bizim buralı sakallı abiler. Yürü hadi yürü.
Hasta nerede?
Hazırlanıyor. Birazdan yanına ineceğiz.
Bir çay neyimi içiyorsunuz mu? Ha, bak şalgam söyleyeyim, yanına da kebap.
Yok yok, sen bize iki çay getir Salih. Benimki koyu olsun. Emirhan Armağan Bey'in de açık olsun. Açık içer o.
Hemen getiriyorum, hemen.
Sağ olun Efsun Hanım, sağ olun.
Sen taktın mı isim meselesine ha? Bayağı bozuluyorsun.
Bir Emir Demirhan'ın kolay yetiştiğini sanmanız beni üzer Efsun Hanım.
Ay bak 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 laflara, havalara bak. Tamam, çok iyi bir cerrah olabilirsin. Ama beni en çok etkileyen özelliğin çok iyi bir yalancı olman.
Ya acaba benimle didişmek senin çok hoşuna gidiyor olabilir mi?
Seninle ilgili olan hiçbir şey hoşuma gitmiyor Emir. Haberin olsun.
Hı. Belki de haklısın diye peşinde geziyor olmam hoşuna gidiyordur. Bak bunu bir düşün.
Aman efendim. Buyurun.
Çok sağ ol.
Ay biz çay istemiştik ama kahve de olur Salih.
Afiyet olsun.
Tabii kahve değil sanki.
Ey, bu ne ya?
Ha. Ya kahve neyim kalmamıştı biliyor musun? Ben de içine haşlama koydum. Meyin kök şerbeti. Çok benziyor. Nasıl tadı güzel değil mi?
Çok iyi. Çok güzel.
Çok.
Hastamız hazır. Gidebiliriz.
Hı.
Nasıl içiyorsun bunu ya?
Ayıptır, iç. İç.
İçemem bunu.
Bizim buralarda dikkat ederler. Ayıp olur, iç. Harika.
Hı. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ne güzel geldi. <laughs> Oh.
Efsun, Bak biliyorum bana kızgınsın. Ama buna rağmen benimle geldin. İyi ki de geldin.
Ben ısrar ettim hastayı alalım diye, görüşmeye gidelim diye. Adamın yapacağı bağışla bir sürü insanın hayatını kurtaracağız ücretsiz. Yani senin için değil, insanlık için geldim. Üstüne alınma.
Geliniz mi?
He geliyoruz geliyoruz hadi.
Sen de biliyorsun bazıları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.